Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş?
Söyle otele tabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye. Sen çekil bacım. Yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım?
Seni Ankara'ya yazdırdı annen.
Orada deniz yok anne anne.
Ebe ne diyeydim de geri tıkaydı seni.
Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya? Karışma ya.
Karışma lattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Sarımsak toprak altında kokmaz. Dışarı çıktıktan sonra kokmaya başlar.
Bok gibi yani.
Ne?
Bildiğin sıçmık yani.
Murat odanı topla.
Ya temizlikçi gelmeyecek mi? Ne yapıyorsun sen?
Olsun temiz görsün.
Sen harbi manyaksın.
Sonunu çıkar. Bırak kirli kirli.
Pandaların nesli tükeniyor. Biz halkız, bize niye diyorsunuz ya? Tükenmek üzere. Lan biz ne yap? Biz mi çakalım pandalara? Kurtarsanıza ya.
Ne yapıyorsun Murat?
Allah razı olsun abi, o işi arıyordum 2 saattir.
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Ha, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak.
Oğlum ne oldu silahına?
Oğlum anlamadan anlat, ağlama. Ağlama, ağlama.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar.
Kelimeleri dökülüverdi. Yönetmen yardımcısı Rahmanoğulları yapılan ayıptan
Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, 2 kişiyi kaybettik ya.
Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya? Çok çetrefilli bir olaydı. Kendini verememezliği hükümdar.
Kahvaltı hazır.
E hadi sokulun beyler. Ama elinle yiyorsun Cevat, görüyor.
Murat TikTok'ta mesajlaşırken yeri görebiliyorsun ha.
Ama sen karı kesiyorsun değil mi böyle?
Nereden bildin?
Türksün sen. Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Sefa.
Efendim?
Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. Cüneyt abi tıraş olayım. Yabancı değilsin, sonra gel. Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu. Anne telefonu çal. Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal.
Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
450 abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı yani o da 450 diyor.
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Ne yapsın amına kodumun? Kaval mı çalsın sana?
Ne şiir yazılır bu manzarada be.
Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık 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 gelmezse şerefsiz.
Izgaraya atacağız.
Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bumper?
Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz? Dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare.
Şuraya imza alıyoruz. Çok güzel. Şuraya da harika. Şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı.
Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız. Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne.
Ulan
Ah, dur ah.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam?
Bu kapılar ne?
Kapattılar kutsal kapı onu.
Niye?
Soğuk geliyormuş bir yerden.
Para verdim eline beline diline giline bir kere aldım mı geline bulaşık teli. Amına siktimin keli. Görüşürüz oğlum. Bir daha ev arkadaşlarını alma.
Git hasta mısın ne?
Eroinci!
Ne alakası var mesela?
Yeter!
Abi bak bakalım topu.
Al şu donunu yersin kafana turşu bidonu. Onlar da varsa trankela. Benim adım da bidon bela.
Denklem. Ne oldu çocuğum?
Babam yaşasaydı 62 yaşında olacak.
Peki 42 yaşında olsaydı en İlaçlarınız pahalı.
Ne kadar?
Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor ben de. Öksürelim Sefa Bey.
Kahvaltısı mı alacaktınız?
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal.
Hadi ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum.
Aşkım yedirme, hayvan ettin çocuğu ya. Ya ne yapıyor? Bak mancılıkla atıyor yemeği bak. Ne yapıyorsunuz siz? Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornozu?
Sataşma sakın millete. Olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete.
Ziverde de akmasın paçadan. 5 vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya. Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu al. Ey cin. Ananı sikeyim.
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyor.
Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet, işte böyle becerdim.
Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi bir koydum öldürdüm öyle yedim. Civcivi dövdüm lan.
Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi.
Lan salak oğlum benim adım Haydar Dümen.
Noel Baba, Noel Baba.
Hanım ben acele mi ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya. Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne!
Tarhanan olayım, kurut beni al içeri. Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Sana bir çakarım canım baksana. Ali.
Hop, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diyor. Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure.
Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok.
Ne yapayım anlamadım.
Bir kok bir kok.
Kok ne lan? Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Haber Big Mother.
Sevilay.
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay.
Teyzeciğim mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan.
Balerinliğin de zor yanları var tabii ya.
Sen o ayaklarını ne yapıyorsun? Bu ne lan?
Yerleş bana.
Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada. Surata bak. Za.
O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi?
<laughs> Murtaza. Vur be.
Gırtlağıma kadar borcum var kardeşim ben.
Boy kaç abi?
1.20.
Ödenir o. O öde. Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya?
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım 2000.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin? Anne. Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen.
Ne haber lan?
Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor.
Ne diyorsun oğlum ya?
Çok güzel şarkı.
Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen? Yaş kaç?
16 diyemem 16. 24 yaşındayım, öğretmenim.
22 diyemem. Çaybaşı muhtarı Selim bende.
Beyaz Şahin'e de 2,5 diyorlar.
Amcayı vurdun lan. Amca. Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı. Bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
İçecek olarak kırmızı şarap. Yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola. Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş?
Söyle otele tabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye. <laughs> Sen çekil bacım. Yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım?
Seni Ankara'ya yazdırdı annen.
Burada deniz yok anne anne.
E ben ne diyeydim de geri tıkaydı seni.
Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya? Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Ne yapıyorsun Murat?
Allah razı olsun abi, o işi arıyordum 2 saattir.
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Heh, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak.
Oğlum ne oldu silahına? Oğlum anlamadan anlat, ağlama. Ağlama, ağlama.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar.
Kelimeleri dökülüverdi. Yönetmen yardımcısı Rahmanoğulları yapılan ayıptan.
Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, 2 kişiyi kaybettik ya.
Şu köpeklerin DNA'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Amcayı vurdun lan. Amca. Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim? Samet amca, şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı. Bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur. İçecek olarak kırmızı şarap. Yanına da kanepe alayım. Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola.
Diş fırçam nerede?
Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş?
Söyle otele tabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye. <laughs> Sen çekil bacım, yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım?
Seni Ankara'ya yazdırdı annen.
Burada deniz yok anne anne.
Ebe ne diyeydim de geri tıkaydı seni.
Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya?
Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Ne yapıyorsun Murat?
Allah razı olsun abi, o işi arıyordum 2 saattir.
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Heh, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak.
Oğlum ne oldu silahına? Oğlum anlamadan anlat, ağlama. Ağlama, ağlama.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu. Anne telefonu çal. Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal. Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
450 abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı. Yani o da 450 diyor.
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Damsıza bırak kodumun. Kaval bıçası sana.
Ne şiir yazılır bu manzarada be.
Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmezse şerefsiz.
Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada? Kırklık mı lan bumper? Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz? Dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare.
Şuraya imza alıyoruz. Çok güzel. Şuraya da harika. Şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı.
Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta, zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız. Orklar geldi anneanne bak.
Halıya basmayın lan.
Anneanne. Ne alakası var be?
Al şu donunu yersin kafana turşu bidonu. Onlar da varsa trankela. Benim adım da bidon bela.
Denklem. Ne oldu çocuğum?
Babam yaşasaydı 62 yaşında olacak.
Peki 42 yaşında olsaydı İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz.
Hocam yapmayın.
Halk diyor, ben de. Öksürelim Sefa Bey.
Kahvaltı ısmarlayacaktınız.
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal.
Hadi ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum.
Aşkım yedirme, hayvan ettin çocuğu ya. Ya ne yapıyor? Bak mancılıkla atıyor yemeği bak. Ne yapıyorsunuz siz? Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornozu?
Sataşma sakın millete. Olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete.
Ziverde de akmasın paçadan. 5 vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya. Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu al. Ey cin. Ananı sikeyim.
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyor.
Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet, işte böyle becerdim.
Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi, bir koydum öldürdüm öyle yedim.